Koruyun beni! Kardeş, iyi misin? Kardeş, ver işaretleyiciyi bana. Sen mevziye geç, gerisini ben halledeyim.
Olmaz. O iş bende pehlivan. Koruma ateşine devam et.
Anlaşıldı.
Hadi saldırın! Mevziyi bırakmayın! Yüklenin! Devam! Bastırın! Yüklenin, bırakmayın! Hadi!
Atmaca konuşuyor. Depoya girdim operatör. Siyah merkez hazır mı?
Hazır Atmaca. Sizden haber bekliyoruz. İşaretleyicinin aktif olması gerekiyor.
Olacak. Az kaldı.
Kara kafa. Senin hücrelerine kadar işledim zaten.
Nasıl oluyormuş o?
O yediğin iğneleri unuttun mu yoksa hatırlamıyor musun? Elini kolunu kaldıramayıp bir iki adım atıp zorlanmaya başladığında ne demek istediğimi anlarsın.
Ölümcül mü yani?
Gerekli tedavi yöntemini bulamazsak maalesef.
Ömer, ben sana aşık oldum.
Ölü bir adamı sevemezsin.
Ölmeyeceksin. Sen ölmeyeceksin. Yaşayacaksın.
Durum iyiye gitmiyor. Atmaca, çabuk olmalısın.
İşaretleyici aktif.
Arkadaşlar işaret geldi, aktif.
Onay alındı. Atış için geri sayımı başlatalım. otuz, yirmi dokuz, yirmi sekiz.
Atmaca, geri sayım başladı atış için. Hemen oradan çıkın.
Nasipse çıkacağım operatör. Annem.
Biliyorum. Kanında ölümcül bir virüs taşıdığını biliyorum. Tedavisi olmadığını biliyorum. İç organlarından başlayarak bütün vücudunu ele geçireceğini biliyorum.
Tamam.
Kendi oğlumun öleceğini biliyorum. Bir şey yapamıyorum. Hiçbir şey yapamıyorum. Bir şey yapamıyorum. Oğlum. Affet oğlum. Oğlum affet. Oğlum affet. Affet beni. Ben, ben engel olamadım. Annem engel olamadım.
Tamam, tamam.
Kurtaramadım.
Üzülme annem. Görevimiz bu.
Atmaca? Atmaca iyi misin? Atmaca cevap ver. Atmaca cevap ver, iyi misin? Atmaca beni duyuyor musun? Pehlivan, Pehlivan Atmaca ile iletişimi kaybettim, müdahale etmelisin. Çok acil.
Anlaşıldı operatör.
Pehlivan çabuk ol, saniyeler kaldı.
Anlaşıldı.
Neslihan.
Ömer. Ömer. Ben seni çok seviyorum.
Neslihan. Ben de seni seviyorum. Sen bana emanetsin.
Çıkın oradan. Çıkın oradan hemen çıkın oradan. Çıkın oradan.
Operatör. Operatör, siyaları iptal edin. Atmaca içeride. Tekrar ediyorum, siyaları iptal edin. Atmaca içeride.
Siyah komuta merkez. Merkez, iptal edin saldırıyı, hemen iptal edin. Beni duyuyor musunuz? Personelimiz içeride.
Mümkün değil. Atış kilitlendi. İptal protokolü için sürem yok.
Allah'ım. Allah'ım. Pehlivan. Pehlivan atış iptali olumsuz, duyuyor musunuz? Oradan hemen çıkın.
Haber geldi. Çıkmamız lazım. Burası patlayacak.
Olmaz. Atmacayı içeride bırakmam. Ömer'i orada bırakmam. Ne yap? Bırak!
Dur gitme, patlayacak.
Bırak Ömer içeride! Ömer içeride bırakın! Lan bırak!
Hadi gel.
Aa! Ömer! Ömer! Oğlum bıraksanıza lan! Lan Ömer içeride lan!
Dört, üç, iki, bir, sıfır.
Kardeşim içeride lan, bırakın! Bıraksanız oğlum, bırak! Bırak! Bırakın!
Bu şişe sevdiğini kurtarmaya yetecektir.
Ömer bununla kurtulacak.
Hiçbiriniz Ömer'i kurtarmama engel olamayacaksınız.
Ah! Ah! Ömer! Ah!
Artık kurtuldun Ömer. Yaşayacaksın.